Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzun tatlı mı tatlı muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.